Çanakkale'de Cumhuriyet Halk Partisi İl Belediye Başkanları toplantısı düzenlendi. Bir otelde yapılan programın açılış konuşmalarını Çanakkale Belediye Başkanı Muharrem Erkek, C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek ve C H P Genel Başkanı Özgür Özel yaptı. Programda konuşan C H P lideri Özgür Özel, erken seçim çağrısını yineledi.
Kim geçinemiyoruz diyorsa, aldığı maaşa itiraz ediyorsa, ürünü para etmeyip buna itiraz ediyorsa onların yanında olalım. Çünkü muhalefeti, parlamento içindeki muhalefet, dışındaki muhalefet ayrımı olmaksızın hep birlikte toplumsal bir muhalefete dönüştürmek ve bu iktidarı bir şekilde erken seçime zorlamak durumundayız. Asgari ücreti zamlamadı. Emekli on bin alıyordu, on iki bin beş yüz yaptı. on bin lira, Ocak ayındaki on bin lira on iki bin beş yüz lira oldu. O yüzden, o yüzden hep birlikte itirazı yükseltmek, bu iktidarı erken seçime zorlamak, erken seçimden sonra da onların unuttuklarına sahip çıkmak hepimizin görevi.